Hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün size yeni halka arz olmuş, düşüşü alım fırsatı olabilecek bir hisseden bahsedeceğim. Hissemizin adı Özsu Balık. Bildiğiniz gibi tahta büyüklüğü de çok küçük. Yani 150 milyon gibi bir küçücük bir halka arza sahip. Yani bu hisse şu anlık 150 milyonluk bir tahta 15 yıllık kalması benim için mümkün değil. Bir formasyon yaptı. Size onu da hemen göstereceğim. Kanalımıza abone olup hisselerinizi de sorabilirsiniz yorumlara. Şimdi bakın mesela 150 milyon büyüklüğünde olan birkaç tane halka arzı size hemen göstereyim öyle. Sonra hemen videoya geçelim. Mesela bunun 90 milyonda halka arz büyüklüğü. Ondan sonra Kontrolmatik vardı. Tabii Kontrolmatik bir sürü kaplar falan atıyor. O yüzden onu isterseniz sayın, isterseniz saymayın. Sonra Selva vardı. Bunu da yazalım. Bir de bir tane daha size göstereceğim. O da Oncosem. Şimdi Oncosem'e de zaten ayrı video yapacağım ama şunu da bir söylemek istiyorum. Bakın Oncosem geçen gördüğünüz gibi dün kapattı. Ukrayna'ya 2 milyon TL'lik bir ihale almış kemoterapi cihaz için. Yani bunun da tabii ki bu fiyatlarda kalması mümkün değil. Bir de sadece info yatırımdan arz oldu. Diğerlerine falan baktığımız zaman bunda burada kalması mümkün değil. Bunun hakkında da bir video gelecek. Şimdilik bir Orça'ya bakalım mesela ne yapmış. Hemen mesela bunu haftalığımız alalım, haftalık grafiğine. Bakın yani bu hissenin halka arz büyüklüğü 95 milyondu. Küçücük çıtır bir halka arzdı. Sonra ne yaptılar? Yani şu an bölünmemiş fiyatıyla ben size söylüyorum. Buralarda 13 TL'lerden bu hisse gitti 80 liralara kadar gitti. Yani bakın 80 lira, 100 lira. Sonra ne vardı burada? Kontrolmatik vardı. Onun da aynı şekilde halka arz büyüklüğü 60 milyonlar civarındaydı. O da öyle bir şeydi. O da sonra da bakın nerelere gitti. Yani kontrolmatiği isterseniz saymayın. Zaten bir sürü kapma atıyor. Hatta bunu çıkaralım o yüzden. Ama Selva Gıda sayılabilir. Özsu balığını da ben güzelce kapatacağını düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi borsada zaten sektöründe tek. Yani nasıl sektöründe tek? Dardanel diyeceksiniz. Dardanel üretim yapmıyor. Özsu direkt Özsu Balık Üretim Anonim Şirketi. Ama Dardanel balıkları hazır alıyor. Kendi işliyor, konserve yapıyor, sardalya bilmem ne yapıyor. Onları paketleyip satıyor. O yüzden Dardanel aslında sayılmaz. O yüzden şu anlık tek. Yani bakın bu da tek kurumdan arz oldu ama yine de halka arz büyüklüğü gayet iyiydi. Bunun da aynı şekilde 90-100 milyonlardaydı. Bu da %600'e kadar gitti. Yani 3 liradaki kağıt burada çıktı. 23 TL'lere kadar bir çıkış yaptı. Şimdi hemen bunun teknik analizini yapalım. Öncesinde ayrı bir video yapacağım. Onu da çok beğendiğim bir şirket. Onu da size söyleyeceğim. Burada hemen Aztek'i göstereyim isterseniz. Aztek göstermeden önce size şunu da söylemek istiyorum. Bakın burada Özsu Balığı Gedik Yatırım halka arz etti. Gedik Yatırım'ın arz ettiği iki tane şirket de size hemen açayım. Panelsan vardı. Gedik Yatırım arz etti. Suven vardı. Bunların da performansına bakalım. Sonra hemen Özsu Balık'la da bunu kıyaslayacağız. Panelsan'ın arz büyüklüğü 250 milyondu. Bunu açalım. Özsu Balık'ın da 150 milyon. Yani buna bakarak bakın Özsu Balık'ın neler yapabileceği hakkında bir öngörü, bir tahmin yapacağız. Kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al, sat, tut tavsiyesi kesinlikle vermiyorum. Zaten en başta ben yatırım tavsiyesi değildir diye bir uyarı da size koyacağım, yasal uyarı. Ancak bir tahmindir. Özsu Balık'la nerelere kadar gidebilir? Takasına falan da isterseniz açıp bakabilirsiniz. Ben baktım, gayet güzel de bir takası var. Yani yavaş yavaş artık topluyorlar. Küçük yatırımcı sattıkça bunlar da alıyor yani. Yani bu hisse ne yapmış?
Burada kaç liralardan arz olmuş? Galiba 9 liralardan oralardan 9.50'lerden falan arz olmuştu. Sonrasında bu hisse yani tekrardan yukarıya asıl çıkışı başlattığı zamanı gelelim hemen. Şurada bakın asıl çıkışı başlatmış. Yani şöyle alırsak 70 gün civarı. Hani şuradan alırsak 70 günde bu hisse çıkmış. Yani tabii bunun 250 milyon arz büyüklüğü olduğu için o 70 günü biz aslında 100 milyon daha düşersek, hani bunun 250 milyon arz büyüklüğü, Özsu Balık'ın 150 milyon arz büyüklüğü. Bu 70 günde gittiyse büyük ihtimal bu da 50 gün civarında gider Özsu Balık. Zaten birazdan bir tahmin de yapacağım. Hemen bakalım. Yani diyelim ki buralardan aldınız. Zaten Özsu Balığı da ben size buralardaki söylüyorum. 30 liradan 15 liraya geldi. 15 liradaki size söylüyorum. Daha yani uçacak kaçacak diye ben size 30 lirada tavan bozduğunu söylemiyorum gördüğünüz gibi. O yüzden zaten bakın zarar da etmezsiniz Özsu Balık'ta. Mesela şu grafiği hemen size bir göstereyim. Sonra Suven'i de göstereceğim. Hemen şunu günlüğe alayım. Bakın yani bu grafikten sonra zaten benim size alımı yapın diyeceğim yer büyük ihtimal 14 lira olacak. Zaten bunu da söyleyeceğim. Gelirse ve siz 14 liradan alırsanız zaten zarar etmezsiniz. Zarar ederseniz de gelip yorumlara yazabilirsiniz. Ben kefilim. Hiçbir şey de olmaz 14 liradan alanlar. Yani bakın 14 liradan alanlar en fazla taş çatlası burada geleceği 11,5. Altına gelirse ben bu işi bırakırım. Net. 11,5'un altına bu kağıt getirirlerse gelsinler beni bulsunlar. Hiçbir şekilde getirmezler. Şimdi tekrardan bunu açalım. Yani ben arada iddialı konuşuyorum. İddialı konuştuklarım hiçbirisi de yani ben güvenmezsem asla iddialı konuşmam. Kontrolmatik'teki şey konuşmuştum. Böyle iddialı konuşmuştum yine. Kontrolmatik o zaman kaç liralardaydı? Bölünmek üzereydi. 100 lira, 160 liralardaydı ama daha bölünmemişti. O zaman söyledim. O da nerelere gitti? Onda da aynı şekilde iddialı konuşmuştum. Evet, şimdi bunu alalım. Yani yüzde kaç gitmiş bu? Bir öngörü, bir tahmin yapacağız şimdi sizinle. Yani buralardan benim dediğim yerler zaten şu an buralar. O yüzden bunu da burada 10-20'lerden alsak en yükseğe kadar şöyle ortalama bir yere getirirsek %250 civarları bakın. Buraya getirirsek %250 kazanıyorsunuz. Hani diyelim ki bu daha küçük bir tahta, daha büyük bir tahta Özsu Balık'a göre 250 milyon arz büyüklüğü var. Hani Özsu Balık birazcık daha gitse büyük ihtimal %350-400 kesin gider. Yani %150 milyonluk arz büyüklüğü olan tahtalar kesinlikle gidiyor. Açıp hemen bakabilirsiniz 150 milyonluk küçücük bir halka arzlara mesela. Suven mesela bunun arz büyüklüğü 500 milyondu. Ne yapmış? Hemen bakın Özsu Balık'ın tıpatıp aynaları yani bakın. Arz oluyor. Buralarda hafif oyalanıyor. 20-30 gün, 50 gün bilmem ne artık. Sonrasında bakın yüzde kaç gidiyor. Bakın yüzde kaç gitmiş. Suven. Hani Suven de yani çok iddialı bir şirket de değil. Kadın don, giyim, iç çamaşır. Nerelere gitmiş? %300 gitmiş. Hani bakın bak bunlar %300, 250, 300 gittiyse bu Özsu Balık'ın çok rahat bir şekilde %600, 700 kesin gitmesi lazım. Zaten %1000 gitse 70 lira.
Arz fiyatı 7 lira 70 kuruştu. %1000 gitse 77 lira ediyor zaten. Bir bakalım mesela buralardan hani diğerleri gibi. Bakın zaten bu da güzelce bir düşmüş. Büyük ihtimalle bu da şöyle bir grafik olacaktır bunda da. Yani bakın çok büyük ihtimalle bu olacaktır. Hani diyelim ki siz yine benim alın dediğim yerden 14.5'lardan toplamaya başladınız. Kesinlikle ve kesinlikle bütün paranızla tek kademeden alım girmeyin. Bunu da söylüyorum. Aşağıya da paranızı ayırın. Buralardan aldınız. %600-700 gideceğini ben düşünüyorum, 100 lira. Niye %600 hocam, çok fazla değil mi? Çok fazla değil. Çünkü tahta 150 milyon. Bakın 150 milyonluk yani böyle küçücük tahtalar, küçücük tahta dediğimde 250 milyon veya daha az arz büyüklüğü olan tahtalarda bir kural vardır. Piyasa büyüklüğü 1 milyar TL'ye ulaşır. 1 milyar TL'ye geçerse hisse 100 liraya gider. Böyle iki tane kural vardır. Zaten bunu 150 milyon arz büyüklüğü. 8 liradan arz oldu. 1 milyarı düşünürsek 55-60 liralar ediyor. Zaten 1 milyara giden 100 liraya da gider. Onu dedim zaten. O zaman bunları bir silelim. Şimdi burada da Barem Ambalaj ve Aztek Teknoloji kaldı. Ben bunlara da benzer bir grafik yapacağını da düşünüyorum. Birazdan size gördüğüm formasyonu da göstereceğim. Bakın burada Aztek ne yapmış? Aztek Teknoloji de yani bildiğiniz gibi çok iyi bir şirket değildi. Teknoloji olduğuna bakmayın. Bu kılıf üreten bir şirketti. Kulaklık üreten bir JBL kulaklık falan vardı. Onları üreten bir şirket. Bunu da alıp bakalım hemen. Mesela bu asıl gittiği yere baktığımız zaman neredeyse 50 gün. Bunun arz büyüklüğü ne kadardı? Bunda 450-500 milyon da arz büyüklükleri. Yani bunlar ne kadar gitmiş? Hani yine bu düştü. Özsu Balık da düştü. Hatta zirveden ne kadar düştüğünü de göstereceğim. RSI'de de çekeceğim. Fibonacci'sini de çekeceğim. Size alım yerinde tam olarak söyleyeceğim Özsu Balık'ta. Yani bu ne kadar gitmiş ve bu çok iyi bir firma değil. %200 gitmiş. Hem arz büyüklüğü büyük, yani orta büyük arası bir şey. Hem de çok iyi bir firma değil. Ama Özsu Balık hem iyi bir firma, yani balık üretim. Borsada başka balık üretim yapan kim var? Hiç kimse. Dardanel'i az önce anlattım. Dardanel balık üretim yapmıyor. Balık üretim tesisleri yok. Ve Özsu Balık'ın Hollanda'da, İngiltere'de de şirketleri var. Hangi firmaların böyle yurt dışında şirketleri var? Onlar hakkında iki tane kapatsa tamamdır zaten. O yüzden Özsu Balık'ı söyledik. Şimdi bunu da silelim. Yani bu %200 gittiyse bu %600 her türlü gider diyorum ben. Yani tamamen bir varsayımdadır bu. Yani gidiyor. Kendim de gideceğini düşünüyorum. Ancak yatırım tavsiyesi vermiyorum size. Alın demiyorum. Bakın bunu tekrardan altını çiziyorum. Kesinlikle alın demiyorum. Sadece kendim alabileceğimiz yeri, kendim için alabileceğim yerin altını çiziyorum. Kendime not. Buna bakarak yatırım tavsiyesi, yatırım yaparsanız sağlıklı sonuçlar doğurmayabilir. Hisse düşebilir. Ancak ben yine de dediğim gibi gideceğine çok yüksek bir ihtimalle eminim. Bakın bu da yüzde kaç gitmiş? Bakın bu da %300 gitmiş. Barem ambalaj. Bakın bunun da şirketi güzeldi. Yani ambalaj. Ama arz büyüklüğü bunda 450 milyon veya 380 milyon, 400 milyon diyelim. O civarlarda bir şeydi. Hani bakın bu %300 gittiyse diğeri harbi harbi %500 gitmesi gerekiyor. Özsu Balık.
Hemen açalım. Şimdi bakalım zirveden yüzde kaç gitmiş. Zirveden aşağıya düşüşü. Bakın %45 neredeyse. En aşağıya alsak %50 düşmüş. Yani muazzam bir şey. %50 nasıl düşebilir ya? %50 düşmüş. Bakın burada ben bir formasyon çizdim. Üstüne attı. Şöyle hemen göstereyim. Gap boşluğu da bırakmadı. Hatta tavan oldu. Ama bu yaptığı hareket çok saçmaydı. Yani burası da büyük ihtimalle bıktırma, mal toplama. Yani burada tavan yaptıktan sonra tabii endeksin de etkisi oldu. Endeks de o gün devre falan kesmişti. Eksi 7 kapattı. Yani bu da bakın diğerlerine zaten baktığımız zaman bir gün tavan yaptığı gün, şöyle tavan yaptığı gün sonraki gün eksi yapıyor. Ama sonrasında yoluna böyle devam ediyor. Az önce bakın grafiklerde size gösterdim zaten. Hemen şöyle açıp da bir tekrardan göstereyim. Çoğunda bu böyleydi zaten. Hemen göstereyim mesela çıkış yaptığı zamanı. Şunu bir silelim. Bakın burada tavan yaptığı zaman şöyle mesela tavan yapıyor. Bu tavan değil. Şuradan bir tane tavan alalım. Evet mesela bakın burada tavan yapmış. Şu ikisinin toplamı tavan veya şuna tavan desek %8 yapmış. Sonraki gün bakın eksi 3. Şuradan bahsediyorum. Bakın ne yapmış burada. Şuradaki bıraktığı mum, şöyle bakın maviyle de işaretledim. Şurada bıraktığı mum %8,5-9'luk bir yükseliş. Sonrasında ne yapmış? Kırmızı bir mum bırakmış. Aşağısına gelmiş ancak sonrasında asıl yükselişi başlatmış. Yani bakın Aztek'te bunu gösterdim. Özsu Balık'ta da büyük ihtimalle ben böyle bir şey olacağını da düşünüyorum. Evet, Özsu Balık'ta gördüğünüz gibi kırmızı bir mum bıraktı. Onun da ben şöyle bir yükseliş yapacağını düşünüyorum. Yani Nisan veya en geç Haziran'a kadar ben Özsu Balık'ın 70-80 liralarda göreceğimizi de düşünüyorum. Bir Fibonacci çekelim. Zaten zirveden %50 düştü dedik. Zirveden %50 düşen hisselerde artık çok fazla düşmez buralardan. 7.70'den arz oldu. 7.70'den açalım Fibonacci'mizi. Aşağıda gelebilecek destekler neresi? Ben birazdan alım yeri de söyleyeceğim. Bakın zaten buralar destek. Taş çatlasa aşağıya Fibonacci'ye göre gelebileceği yer 12 lira o 50 kuruş diyelim. 12.30 buralar. Buraya bir destek koyalım. Burası bizim desteğimiz. Bu desteğin altında bir de bir teminat noktamız var. Şöyle burası da 11.20'de bir teminat. Eğer 11.20'nin aşağısına gelirse ben bu işi bırakırım. Bunu net olarak söylüyorum. 11.20'nin aşağısında bu hisse gelmeyecektir. Yani diyelim ki siz benim tabi alıcı alın dediğim yer, yani size alın demiyorum, kendime olarak alın dediğim yer, alım yeri olarak kendime gördüğüm yer şuralar. Burada 15 liranın birazcık altı, 14.5'lar gayet iyi yerler. 14.5'tan alırsam mesela ben bunu ne kadar zarar ederim? Taş çatlasa %15-20. Yani buralara kadar gelse %18 ediyor. Zaten %18 ben bütün paramı da girmeyeceğim. Yani girersem bile az bir şey bırakırım. Atıyorum 50 bin liram var. 25 bin lira girerim. 25 bin liralık girdiğim zaman buraya bırakırım. 20 bin liralık 5 bin lirayı da teminata bırakırım. Tabii siz farklı da yapabilirsiniz de ben şimdi öyle rastgele söyledim. Yani bütün paranıza girmemeniz gerektiğini söyledim. Direnç olarak burada 18.20'de bir direncimiz var.
Şurası bir direnç bölgemiz. Onun üstünde 20 lira var. Zaten 20 liradan sonra bakın burası da direnç. 20 liradan sonra da zaten 25 TL var. Yani ben bu aracı kurum dağılımına falan baktım. İş yatırımın burada maliyeti 25 liralarda. Ak yatırımın maliyeti burada 29 liralarda. Midas'ın maliyetine baktım. Onun da 27 liralarda, 26 liralarda. Yani bu adamlar da para kazanacak. Yani tabii onlara bazıları inanmıyor. Bunlar yalan diyor da yalan olsa olmasa sonuçta orada maliyet olarak görünen bir yer var. Yani bu hissede 150 milyonluk bir tahtayı burada bırakırlarsa en sonunda buna gelir. Grup girer, onlar götürür. Yani her türlü götürecekler bunu. Yani bunu kendileri götürmezse her türlü başkaları gelip götürecek ki ben zaten takasına baktığım zaman hep görüyorum ki Ziraat Vakıf satıyor. Yani nedir? Küçük yatırımcı satıyor, Garanti satıyor, Yapı Kredi satıyor. Alanlar İş, Trive, bakın Trive aracı kurum, Info alıyor, Garanti bazen alıyor. Yani bunlar da gidiyor yani. Gidenler gidiyor, bunu da göreceğiz. Bunu da gittiğini göreceğiz. Yani bir gitmeyen ne vardı? Hemen onu da açayım, bir gitmeyen. Arzum vardı. Onun da arz büyüklüğü galiba 180 milyon muydu, 200 milyon muydu? Öyle bir şey vardı. Bir gitmeyen bu var benim bildiğim. Bakalım buna. Evet bakın bir gitmeyen bu kalmış. Yani en kötü ihtimalle bunun kadar olur. Ama zaten Arzum ev aletleri yapıyor. Yani İhlas ev aletleri bakın gidiyor mu? Hayır. Zaten Arzum'a bakarak bir tahmin yapabilirdiniz. Hani Arzum yatırımcıları için söylüyorum. İhlas ev aletleri gitmez. Ama Arzum da gitmez yani. İkisi de zaten biri gitse öbürü de gidecek. Takip edecek. Mesela Diobo'ya nasıl gitti? Baktım Marshall'a gitti. Marshall gidince, Üzertaş gidince Diobo'ya da gitmek zorunda kaldı. Bandırma Gübre de Bagfaş. O da aynı şekilde gübre fabrikaları gitti. Ege Gübre gitti. En son Bagfaş çok aşağıda kaldı. 13 liralarda kaldı. Hatta ben o zaman alın demiştim. Şu an bakıyorum 50 liraları geçmiş Bagfaş'ta. Yani o da gitmek zorunda kaldı. O yüzden o gitmedi. Ancak bunun gideceğini düşünüyorum. Çünkü borsasında, sektöründe tek. Yani birkaç tane yeşil mum üst üste kapanış. Yeşil mum gayet iyi olur bu hissede. Şimdi gördüğüm formasyonu size hemen anlatayım. Burada ikili dip formasyonu gördüm ben. Şöyle. Şöyle ikili dip formasyonu budur zaten. Şimdi size formasyon hedefini de size söyleyeceğim. Bu hisse düştüğü yer, ikili dip olarak düştüğü yer neresi? Şuralar bakın. Bu hisse buralardan düştü. Şöyle ikili dip tekrardan oralara kadar bir çıkış gelebilir. Oralar nereler? Dediğim gibi bu adamlar da para kazanacak. 25 liralar. Yani 25 liralara belki direkt böyle gelmez. Bu sadece bir varsayımdır. Şöyle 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 gelir ama yine gelir yani. En geç Haziran'a kadar, tabii ki tarih vermez, her zaman doğru olmaz. Tarih fazla verilmez ama yine de bazıları soruyor hocam neresi? Haziran'a kadar çok rahat bir şekilde bu hissede paranızı katlarsınız. Katlamazsanız da zaten ben buradayım. Gelirsiniz hesap sorarsınız ama hiçbir şekilde korkmanızı gerektirecek bir durum yok. Yani Haziran'a kadar neresi Haziran? Haziran'a kadar böyle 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 gitmez bu hisse. Bakın daha Haziran'a bile gelemedim elimi sürerek. Büyük ihtimalle şöyle bir yükseliş zaten Özsu Balık'ta da göreceğiz. Benim elimde var mı? Benim elimde de var. Maliyetim 20 liranın üstünde. Benim de elimde var. Aşağıya gelince almayı da düşünüyorum dediğim yerlerden kendime nottur. Almayı da düşünüyorum.
Bu da burada dursun. Zaman gelince Haziran'da tekrardan size hatırlatacağım bu analizi. Bakın nerelere gitmiş. Soranlar için teminatı söyledim. Hedefler zaten söyledim. 50 lira, 70 lira, 100 liraları söyledim. RSI'ne baktığımız zaman çok pahalı değil. Zaten burada nereleri görmüş bu RSI? 38'leri görmüş. Şu anda da zaten 43-44 pahalı olduğunu göstermiyor yani. RSI tekrardan illa 80-90'ları görecektir. Bu her hisse için geçerli. RSI en dibi olan 30'u da görür. En yüksek olan 90'ı da görür. Yani RSI'da da aynı şekilde burada tekrardan 90-100 seviyelerde görülecektir. Yani o yüzden bu gayet güzel bir alım fırsatı. Brüt takası falan var. Ne zaman bitiyor diye soranlar için 20 Ocak'ta cezaları da bitiyor. Cezadan sonra da şöyle bir harekette ben göreceğimizi yine düşünüyorum. Şu anlık düşüncelerim bunlar, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendime nottur. Kendi kişisel görüşlerimdir. Herkese iyi günler dilerim.